Az sonra bize neler bahsedecek? Değişen veri işleme şartları ile özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesini anlatacaklar. on beş dakikamız var. Son beş dakika kala uyaracağım. İyi sunumlar efendim.
Teşekkür ederim. Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, e-Safe sekizinci Kişisel Verileri Koruma Zirvesi'nde böyle güzel bir kitlenin önünde konuşma yapmak benim için bir gurur. Ee, kurumum ve şahsım adına sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün kanun, e, bildiğiniz üzere iki Mart iki bin yirmi dört tarihinde kanunumuzda köklü bir değişiklik gerçekleştirildi. Bu değişikliklerden biri yurt dışına aktarım olduğu gibi diğeri ise özel nitelikli kişisel verilerin işlenme şartıydı. Bu kapsamda biz aslında kurumumuz tarafından bildiğiniz üzere bir rehber yayınladık ki direkt şuradaki Q R koddan inceleme fırsatınız olmadıysa ki bu kitlenin mutlaka incelediğini düşünüyorum. Yine de erişebileceğiniz çok kıymetli bir rehber hazırladık. Söz konusu rehberin, e, hazırlanması esnasında çok yetkin bir komisyon çalıştı ve bu alanda özellikle değinilmeyene değinmeye çalıştık. E, fark ettiyseniz veya inceleme fırsatı bulduysanız özellikle özel nitelikli kişisel veri kategorilerini, bu kategorilerin ne anlama geldiğini doktrin, yargı ve mevzuata ilişkin kararlardan, hükümlerden, yorumlardan yararlanarak tanımlamalarda bulunuldu. Bu kapsamda ben değişikliğe ve sunuma geçiyorum. Ee, sunum kapsamında öncelikle özel nitelikli kişisel veriler nelerdir diyeceğim ama tabii ki bunları tek tek saymayacağım. Bildiğiniz üzere rehberimizde bunları teker teker açıkladık. altıncı maddede yer alan değişikliklere kısaca yer vereceğim ve güncel durumumuzu aslında yine rehberde yer alan örneklerden bahsederek yer vermiş olacağım. Bildiğiniz üzere özel nitelikli kişisel veriler, Kişisel Verilerin Korunması Kanunu altıncı maddesinde sınırlı sayıda sayma yoluyla belirlenmiş olan veri kategorileridir. Kanunumuz tarafından bu verilere özel bir önem atfedilmesinin nedeni ise, e, ilgilisinin ihlale uğraması durumunda mağduriyete ve ayrımcılığa uğrama, e, uğrama ihtimalinden dolayı yasa koyucu tarafından özel bir önem atfedilmiş, G D P R'la da paralel olarak. Bu kapsamda bu veri kategorileri içerisinde ne yer alıyor dersek, ırk, etnik köken, siyasi düşünce gibi aslında bizim ülkemizde ve şahsımız bazında da oldukça hassas öne-, e, önem arz eden veriler. Bu kapsamda kanunun değişiklikten önceki halinde biz kanunu sistematize ederken şöyle diyorduk. Genel nitelikli kişisel veriler var. Onların içerisinde özel nitelikli kişisel veriler var ve özel nitelikli kişisel, kişisel verilerin içerisinde ise sağlık ve cinsel hayat ile ilgili veriler vardı. Ama iki bin yirmi dört yılında yapılan değişiklik neticesinde artık diyoruz ki kişisel veriler ve bu kişisel verilerin içerisinde özel nitelikli kişisel veri var. Sonuç olarak sağlık ve cinsel hayat ile ilgili kişisel verilere ilişkin işleme şartlarının da tüm özel nitelikli kişisel verilere ilişkin işleme şartlarına derc edilmesi neticesinde özel nitelikli kişisel veriler arasındaki kategorik ayrım da aslında kaldırılmış oldu. E, bu kapsamda kanunun önceki halinde bildiğiniz üzere sağlık ve cinsel hayat dışındaki kişisel veriler açık rızanın ya da kanunlarda açıkça öngörülmesinin, öngörülmenin mevcut olduğu hallerde işlenebiliyorken sağlık ve cinsel hayata ilişkin kişisel veriler açık rızanın varlığı halinde ya da kamu sağlığının korunması gibi amaçlarla sır saklama yükümlülüğü altında bulunan kişilerce işlenebiliyordu.
Ee, yine burada eski hüküm ve yeni hüküm kıyaslamasına yer verdim. altıncı maddenin birinci fıkrasında aslında özel nitelikli kişisel veri kategorileri bakımından herhangi bir ayrıma gidilmedi. Sınırlı sayma yöntemiyle kategorilerde e, az önce de söyledim, herhangi bir genişletme yapılmadı, daraltma yapılmadı, aynen korundu. İkinci fıkra, altıncı maddenin ikinci fıkrası mülga edildi ki ikinci fıkrada aslında şeyde özel nitelikli kişisel verilerin ilgilinin açık rızası olmaksızın işlenmesinin yasak olduğu hükmü artık mülga oldu. Ve üçüncü fıkrada sizin de göreceğiniz üzere bolca özel nitelikli kişisel verilere ilişkin işleme şartına yer verildi. Bu kapsamda özellikle sizlerin de belki e, dikkatini çekmiş olacak ki F ve G bentleri e, altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı kanun bakımından ilk defa düzenlenmişti. F bendinde istihdam, iş sağlığı, sosyal yardım gibi amaçlarla kişisel verilerin işlenmesi, G bendinde ise siyasi, felsefi, dini veya sendikal amaçlarla kurulan vakıf, dernek ve diğer kar amacı gütmeyen kuruluşlar tarafından işlenen veriler söz konusuydu. Son fıkra ise yine korundu. Özel nitelikli kişisel verinin işlenmesinde ayrıca kurul tarafından belirlenen yeterli önlemlerin alınması şarttır dedik ve bunda hiçbir değişiklik sağlanmadı. Bu kapsamda ekranda e, kısa bir tablo yer alıyor. E, aslına bakarsanız değişiklikten önceki halde ki hayırlara nispeten artık özel nitelikli kişisel verinin işlenmesine ilişkin olarak oldukça fazla sayıda işleme şartı mevcut. Ama bu işleme şartının fazlalığı şu anlama gelmemeli. Burada onu da belirtmek istiyorum. Bu özel nitelikli verilerinizin daha az korunduğu, daha fazla, daha kolay işlenebileceği anlamına gelmediği gibi sayısının sınırlı olması da özel niteliklerin işlem, özel nitelikli verilerin işlenmesinde belirli bir kısıtlamaya gidildiği anlamına da tam olarak gelmiyor aslına bakarsanız. Bu kapsamda özellikle F bendi üzerinde durmak istiyorum. Tabii ki burada e, detaylı bir bilgiye yer vermedik ama F ve G bendine ilişkin, şurada da G bendine ilişkin rehberimizde yer aldığı üzere ve belki de dikkatinizi yine çektiğini düşünüyorum. Biz bir basamaklandırma sistemi kullanıyoruz. Daha önce Sayın Başkanımızın da defaatle söylediği üzere bir hükmün, bir fıkranın, bir maddenin yorumu aslında virgülüne noktasına kadar kelime kelime yapılması gerekiyor. Dolayısıyla bu bendi, mesela F bendini doğrudan okuyarak geçtiğinizde içerisinde barındırdığı anlamların çok da ayırt edilmesi kolay değil. Bu kapsamda biz en azından maddelere nasıl yaklaşıyoruz dersek, basamaklandırarak, ayırarak, bölerek, yani bir özel nitelikli, mesela bu madde kapsamında bir özel nitelikli kişisel veri işlemenin söz konusu olduğunu görüyoruz. Ama bunların hangi alanda işleneceğini, hangi amaçla işlenebileceğini ve ne durumda işlenebileceğini basamaklandırdığımız zaman daha kolay anlayabiliyoruz. Özellikle bu basamaklandırmada, basamaklandırdığınız zaman şu dikkat çekiyor, zorunlu olması durumlarında. Bunu tek düze bir şekilde okuduğunuzda zorunlu olması durumu dikkatinizi çekmeyebilir. Ama birazdan söyleyeceğim üzere bu kanunda yer alan zorunlu ve gerekli ifadeleri yasa koyucu tarafından bilinçli olarak tercih edilmiş ifadelerdir. Ve karşımıza gelen e, inceleme dosyalarında ya da e, ihlal dosyalarında biz görüyoruz ki zorunlu olması gereken bir işleme şartının mevcudiyeti durumunda e, Veri sorumlusu tarafından bu gerekli olarak yorumlandıysa ve zorunluluk arz eden e, ya da işte gerekli ola, gerekli olan bir durum zorunluluk olarak yorumlandıysa, yani bunun şartlarına uyumlu veri işleme gerçekleştirilmediyse e, doğal olarak bir ihlal meydana gelecek. Dolayısıyla e, veri sorumlularınca ya da e, hak, kendi haklarının korunması bakımından ilgili kişilerce, gerçek kişilerce bu şekilde yorumlanmasının faydalı olacağını düşünüyoruz. Yine burada da mesela e, G bendi de gerçekten karışık, karmaşık, anlaşılması zor bir bent. E, ancak basamaklandırdığımız zaman kolay bir şekilde anlayabiliyoruz. Bu bent kapsamında, özellikle G bendi kapsamında hayatımıza, yani kanunumuza yeni e, kavramlar dahil oldu. Örneğin e, şey diyoruz, mevcut veya eski üyelerine ve mensuplarına veya bu kuruluş ve oluşumlarla düzenli olarak temasta olan kişilere yönelik özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesi. Şimdi ilk bakışta düzenli olarak temasta olma kavramı çok soyut bir kavram gibi geliyor bize doğal olarak. E, ancak bunlara ilişkin detaylı açıklamaları rehberimizde yer verdik. Mutlaka bakmanızı öneririm. E, bu kapsamda yapılan değişikliğe değinirsek, hızlıca bir değinmek istiyorum. E, sağlık ve cinsel hayata ilişkin özel nitelikli kişisel veriler ile diğer özel nitelikli kişisel veriler içeris- arasındaki kategorik ayrım kaldırıldı. Az önce de söylediğim gibi. Ee, özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesinin kural olarak yasak olduğu hükmü muhafaza edildi. Bunda herhangi bir e, kısıtlı, yani değişiklik gerçekleştirilmedi. Tüm özel nitelikli kişisel veriler için geçerli olacak işleme şartları getirildi. Az önce de söylediğim gibi ve özel nitelikli kişisel verilerin açık rıza olmaksızın işlenemeyeceği hükmü kaldırıldı. Bu kapsamda dikkat etmemiz gereken hususlar, aslında esas veri sorunları bakımından değinmek istediğim konular bunlar. Ee, bildiğiniz üzere kanuna göre özel nitelikli kişisel veriler ancak belirli şartların var olması durumunda yalnızca belirlenen sınırlar içerisinde işlenebiliyor. Yani bu sınırlar herhangi bir şekilde genişletilebilmesi mümkün değil. Örneğin sigorta şirketleri tarafından veri işlenmesi durumunda bize gelen sık, sık gelen sorulardan biri şu: Poliçe öncesi işlenen veriler bakımından altıncı maddeye yer verebilir miyiz? Açık rıza dışında bir işleme şartı mümkün olur mu? altıncı maddedeki düzenleme çok açık. O, yani poliçe öncesi, sözleşme öncesi görüşmelere aslında altıncı maddedeki yeni ihdas edilen işleme şartlarından birinin dahil olmadığını düşünüyorum.
Son beş dakikamız.
Dolayısıyla tamam. Dolayısıyla bu maddelerin, bu bentlerin enine ya da boyuna bir şekilde genişletilmeye çalışması aslında kanunun ruhuna da aykırı oluyor. Dolayısıyla biz diyoruz ki kanunun özüne odaklanılması gerekiyor ve amacına ve ruhuna uygun olarak yorumlanması gerekiyor. Diğer taraftan dediğim gibi kanunda özel nitelikli kişisel veriler sınırlı sayma yoluyla belirtildi ee, ve yalnızca bunlar özel nitelikli kişisel veri kategorisinde yer alıyor. Yani gerçek kişinin ihlale uğrayan verisine ilişkin hassasiyeti özel nitelikli verinin özel nitelikli veya kişisel veri olması durumunu değiştirmiyor.
Öte tarafta bir işleme şartının mevcudiyeti daha da daha öncelerinde de sıkla defaatle söyledik. Dördüncü maddede belirtilen genel ilkelere uyumu ortadan kaldırmıyor. Yani veri sorumlusu tarafından bir işleme şartının mevcudiyeti halinde dahi e, kanun dördüncü maddesinde belirtilen genel ilkeler ile birlikte bu veri işleme faaliyetinin gerçekleştirilmesi ve beraber değerlendirmesi gerekmekte. Son olarak az önce de aslında değindiğim husus, kanunda zorunlu ve zorunluluk ve gereklilik ifadeleri yasama organı tarafından, yasa koyucu tarafından bilinçli olarak tercih edilmiş ifadeler. Biz burada eğer kanunda bir gereklilik ifadesi, ifadesi varsa e, objektif kanıtlara dayalı olarak kişisel verilerin kullanımının gerekçelendirilmesini ve bu gerekçelendirmenin veri sorumlusu tarafından yapılmasını bekliyoruz. Öte yandan zorunluluk söz konusuysa burada toplumsal ve kamusal şartların varlığını, bu bir mevzuat düzenlemesi ya da herhangi bir alternatif yöntemin bulunmaması gerektiğini değerlendiriyoruz. Örnek verirsek, şimdi her tür, yani tüm veri işleme şartlarına ilişkin örneklere yer verdim ama bunlar aynı zamanda rehberde de ulaşabileceğiniz örnekler. Örneğin açık rıza veri işleme şartının mevcudiyeti durumunda daha önce de özellikle beşinci madde kapsamında genel nitelikli kişisel verilerin işlenmesi esnasında da defaatle söylediğimiz gibi açık herhangi bir işleme şartı mevcutken açık rızaya başvurulması aslında şey genel ilkelere, hukuka ve dürüstlük kurallarına uygun olma ilkesine aykırılık arz ediyor. Dolayısıyla başka bir işleme şartının mevcudiyeti halinde veri sorumlusu tarafından açık rızaya başvurulması ve bu kapsamda açık rızaya dayanılarak veri işleme faaliyeti neticesinde bir ihlal meydana gelmesi durumunda bu aslında hukuka ve dürüstlük kuralları, ilk dürüstlük kurallarına aykırılık olarak değerlendirilebilmekte. Kanunlarda açıkça öngörülme yine yeni işleme şartımız altıncı madde kapsamında. Örneğin nüfus müdürlüklerince siz de işte kimlik çıkartmaya gittiğinizde parmak izini veriyorsunuz. Bu beş bin dört yüz doksan sayılı kanunda açıkça öngörülmüş bir işleme şartı. E, fiili imkansızlık nedeniyle rızasını açıklayamayacak kişinin verilerinin e, paylaşılması ya da işlenmesi. Burada da bilinci yerinde olmayan bir kişinin e, sağlık verilerinin e, ya da işte geçirmiş olduğu hastalıkların kan grubu bilgilerinin onu kurtarmaya gelen kişilere yakınları tarafından paylaşılması örnek olarak verilebilir. Bir diğeri ilgili kişinin alenileştirdiği kişisel verilere ilişkin olarak. Alenileştirme söz konusu olduğunda her zaman iki terimi kullanıyoruz bildiğiniz üzere. Alenileştirme iradesi ve alenileştirme amacı. Alenileştirilen verinin bu iki terimle doğru orantılı olarak kullanılması gerekiyor. Yani alenileştirilen veri, veri sorumlusu tarafından işlendiği esnada kişinin alenileştirme iradesi ve alenileştirme amacını mutlaka göz önünde bulundurması gerekiyor. Bir hakkın tesisi kullanılması veya korunması için zorunlu olması durumunda işte bir işveren tarafından çalışanının eş ve çocuklarına herhangi bir yardımda bulunmak istendiğinde, özellikle engelli bir çocuğu olması durumunda örneğin, bu verinin işlenmesi durumunda örnek verebiliriz. Sır saklama yükümlülüğü altında bulunan kişiler ise zaten kanun değişikliği öncesinde de vardı. Tekrar üzerinde durmak istemiyorum ama özellikle aile hekimleri tarafından çocukluk çağı aşılarının takibini sağlaması bu kapsamda değerlendirilebilir.
Son olarak az önce de dediğim gibi aslında dikkat çeken F ve G bentleri, istihdam ve siyasi, felsefi, dini veya sendikal amaçlarla kurulan vakıf, dernek veya diğer kar amacı gütmeyen kuruluşlar tarafından işlenen veriler bakımından ise çalışana ait özlük dosyasının tutulması istihdam kapsamında değerlendirilirken bir siyasi parti tarafından işlenen veri ise örneğin siyasi partinin engelli bir üyesinin seçim sandığına gitmesi amacıyla siyasi parti tarafından bu verinin kaydedilmesi ve üyeye aslında bu verinin tekerlekli sandalye sağlanması amacıyla kaydedilmesi de örnek olarak verilebilir. Kurumumuzun resmi web sitesinden, kanun ve ikinci mevzuattan, rehberlerimizden ve kurul kararlarından, ilke kararlarından, ihlal bildirimlerinden ve duyurularımızdan resmi web sitemizden haberdar olabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Sayın Safiye Pergel Maşacıoğlu, çok teşekkür ediyorum ama değişikliklere baktığımızda reel sektörün özellikle galiba dikkat etmesi gereken yenilikler var, değil mi?
Teşekkür ederim. Var.
Orada dikkat edilmesi gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum. E, plaketlerini vermek üzere de bir sonraki konuşmacımızı davet etmek istiyorum. Doçent Doktor Merve Ayşegül Kulular'ı rica edeyim efendim sahneye. Buyurun. Alkışlarla. Efendim, değişen veri işleme şartlarıyla özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesini Kişisel Verileri Koruma Kurumu uzmanı Safiye Pergel Maşacıoğlu bizlere aktardı.